Merhaba arkadaşlar. Bugünkü mamamız filizlendirilmiş maş fasulyesi. Şöyle filizlendirdim önce onları. Şöyle göstereyim de. Filizlendirdim. Ondan sonra dezenfekte ettim. Dezenfekte ettikten sonra içerisine biraz maydanoz, dereotu ve havuç kattım. Kuru mama kattım. Biraz yumurta kabuğu kattım. Renklendirdim biraz. Ondan sonra biraz dinlendirdikten sonra şimdi kuşlarımıza servis yapacağız. Maş fasulyesini de çok seviyorlar. Yalnızca maş fasulyesi de verebilirdim. Sade olaraktan filizlendirdiğim zaman. Ama ben biraz da içine böyle değişik şeyleri katıyorum. Ben kuşları alıştırmışım. Bütün kuşlarım benim sebzeyi çok sever. Alıştıkları için de herhangi ishal falan da bir şey olmaz. Gayet de seviyorlar. Şimdi verdiğim zaman, servis yaptığım zaman da bir video çekip paylaşacağım. Böyle işte. Son hali bu. Mamamızın tane tane. Islak değil. Şöyle sıktığımız zaman topaklanıp geri tek tek tane tane gidiyor. Yani yapış yapış bir mama olmuyor. Buna dikkat etmemiz lazım.